Bu iki uçak kazasının üst üste olması bende şüpheler uyandırdı. TSK'ya ait C-130 kargo uçağı Gürcistan-Azerbaycan sınırında düştü. 20 askerin şehit olduğu açıklandı. Bu konu hakkında ne söylersiniz? Değerli kardeşlerim, 64 model uçak olduğunu okudum. 1964 model bir uçakmış. Yani 61 yıllık bir uçak. Milli Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada tabii savunmaya geçiyor. Adı üzerinde Savunma Bakanlığı olunca kendini savunuyor. Bizim bildiğimiz Savunma Bakanlığı vatanı savunur da bunlar kendilerini savunuyorlar. Ve açıklama şöyle: uçağın eskisi olmaz, bakımsızı olur. Valla eskisi de olur, bakımsızı da olur. Niye olmasın? Taksinin bile bakımsızı var. 64 model arabaya biner misiniz? 65 yaşında arabaya bineniniz var mı? 65 yaşında araba piyasada var mı? Piyasada 30 yaşında araba bile kalmadı. Şimdi 64 yaşında bir uçak. Bu araba değil ki bozulduğu zaman kenara çekesin. Bu havada giden bir şey. Bu arıza yaptığım içindeki herkes ölür. Bu savaş uçağı da değil yani savaş uçağı pilot düğmeye basar, fırlatma koltuğu onu fırlatır ve kendisi kurtulur. Paraşütle iner. Bunlar büyük uçaklar. Bunlarda öyle bir fırlatma sistemi yok. Ve içindeki 20 asker o kazada hayatını kaybetti. Ailelerinin yüreklerine köz düştü, evlerine kor düştü. Perişan oldu 20 aile ve onları sevenler, çevreleri. Şimdi bir devletin 64 yaşında uçakla 20 askerini göndermesi doğru bir şey mi? Efendim uçağın eskisi olmazmış, bakımsızı olurmuş. Eskisi de olur, bakımsızı da olur. 64 yaşında uçağa ne kadar bakım yapabilirsin ki? Her tarafı eskimiş. Şurasını değiştirirsin, başka yerden patlak verir. Eski arabaları hepiniz bilirsiniz. Eski arabanın bir yerini yapsan diğer tarafı patlar. Devamlı yolda bırakır değil mi insanı? Halbuki sürekli bakım da yapıyorsun ama yine olmuyor. Eski çünkü. Ve her tarafını da bütün parçalarını da bilemezsin ki. Yani her seferinde, her yıl diyelim ki bütün parçalarını değiştiremezsin ki. Çok pahalıya mal olur. Öyle olmaz.
Mecburen arıza verene kadar bekliyorsun yani. Her tarafından arıza verebilir. Havada olacak yani arıza. Yani bunlar çok riskli kararlar yani. 64 yaşında uçağa 20 tane askeri koyup göndermek vicdan ister yani. Yani o askerler ben buna binmem deseydi, işte komutana karşı gelmekten hakkında mahkeme açılırdı. Keşke de öyle yapsaydılar da mahkeme açılsaydı. Bundan iyiydi. Bakımsız uçak varmış. Yani sizin bakımınızda da meymenet olmadığı ortada. Hem eski uçak hem demek ki bakımı da yok. Bu eğer normal bir kazaysa, bu söylediğim doğru. Fakat bakın arkasından bir tane daha kaza oldu. Orman yangınlarını söndürmek için bir uçak arızalı bakım için başka bir devlete gönderilirken o da düştü. Bu iki uçak kazasının üst üste olması bende şüpheler uyandırdı. Bakın geçen hafta mıydı ben bir şey anlatmıştım. Dedim ki Türkiye şimdi yurt dışından uçak alıyor. Tank alıyor, füze alıyor. Bunlara nasıl güveniyor? Daha dün Hizbullah'ın, Lübnan Hizbullah'ının elindeki telsizler patladı. Birçok komutan öldü ya da eli ayağı koptu. Yani İsrail o telsizi yapacak olan fabrikayla gizlice anlaşmış. O telsizlerin içine 3 gramlık bir patlayıcı yerleştirmişler. Ve uzaktan kumandalı bir sistemle herkesin telsizi de eline almasını sağlamak için bir olay mesela yapıyor. Herkes telsizlere sarılıyor. O anda patlatıyor. Kaç kişinin eli ayağı koptu, kaç kişi de şehit oldu. Şimdi bir telsize bile bunu yapan bir irade, ahlaksız bir güç, senin uçağına, füzene, tankına bunları yerleştirmez mi? Ne bileceksin uçağın neresinde ne var? İçinde diyelim ki bir cip var, bir alıcı var. Bir alıcı. Yanında da bir miktar patlayıcı. Zaten tonlarca ağırlığında bir uçak. Yani 1-2 kilonun ne önemi var?
Onu patlatıverse, uçağın havada giderken patlatsa ne yapacaksın? Yani nasıl güveniyorlar da uçak alıyorlar başka devletten? İsrail gibi bir tehlike varken, Amerika gibi İsrail dostu bir ülke varken, Almanya gibi ama İsrail dostu bir ülke varken, kimden alıyorsunuz uçakları, füzeleri? Nasıl güvenebiliyorsunuz? Ve bir İsrail yetkili geçen haftaydı herhalde açıklama yaptı. Yani tehdit etti bütün dünyayı. Her şeyiniz biz satıyoruz. Telefonunuzu bile yani biz yaptırıyoruz aslında. Bizim anlaştığımız firmalar yapıyor. Birçoğunu ortağız. İçine bir şey yerleştirmediğimizden emin olamazsınız. Kafamızı bozmayın, bizimle mücadele edemezsiniz. Biz sizi her taraftan kuşatmış vaziyetteyiz. Ve telsizleri hatırlayın, ona göre ayağınızı denk alın. İran Genelkurmay Başkanı'nı evinde vurduk. Ayağınızı denk alın. İran Cumhurbaşkanı'nın helikopterini düşürdük. Ayağınızı denk alın. Kaç tane komutana suikast yaptık, İranlı komutanlara. Ayağınızı denk alın. Yani bize karşı koymayın. Biz sizi her taraftan kuşatmışız. Hepsinden kurtulmanız mümkün değil. Böyle açıklama yaptı. Ve onun açıklamasından bir hafta sonra ya da 4-5 gün sonra bu iki uçak düştü. Bu İsrail'in Türkiye'ye bir gözdağı olabilir. Şimdilik küçüğünü yapıyorum. Kafamı bozma. Suriye'de ben hakimim. Amerika ve İsrail. Biz yalnızca seni kullandık. Seni yalnızca kullandık. Orada Colani diye bir adam, dünkü terörist, bugün Amerikan İsrail'in desteğiyle orada Cumhurbaşkanı yapıldı. Bizim adamımız diyor adam açıkça. Bizim adamımız, sen onu kafaya almaya çalışıyorsun. Suriye'de söz sahibi olmaya çalışıyorsun. Kafamızı bozma, bütün uçaklarını düşürürüz. Sen daha bırak savaşta bize zarar vermeyi, sen uçağın havadayken daha bizim topraklarımıza varmadan düşürürüz hepsini.
Bırakın böyle gelişmiş son model teknolojiyi, uçak teknolojisini. Son model taksilerde bile bu özellik var. İsterse o son model Mercedes'i adam uzaydan kilitliyor. Dağın tepesinde kalırsın. Arabanın kapısını bile açamazsın. Kapısını bile açtırtmıyor sana. Orada kala kalıyorsun gecenin saat 4'ünde. Uzaydan kilitliyor senin arabanı. Ya da kendi kontrolünü alıyor arabayı. Direksiyon artık senin hiçbir hükmün yok. Sen istediğin kadar direksiyonu sağa sola çevir. O uzaydan kontrol ediliyor artık. Senin bir tesirin yok. Ve isterse seni dağın başında durdurur, gelir sana suikast yapar. İsterse kendi kontrolünü alır ve taksini uçuruma sürer. Fren de tutmaz, bir şey de tutmaz. Şimdi yani teknoloji acayip bir şey. Bu teknolojiyi almışlar. Bunu başarmışlar ve başkalarının da teknolojide gelişmesine izin vermiyor. Kaç tane mühendisimizi öldürdüler. İranlı mühendisleri de öldürüldü. Yani böyle biraz ayağa kalkmaya çalışan kim olursa öldürüyorlar. Madem öldürüyorlar, bunların anlayacağı tek dil güçtür. Sen benim mühendislerimi öldürürsen, ben de elim armut toplamıyor ya demek lazım. Başka çaresi yoktur. Acilen bütün uçaklar, tanklar ve füzeler, bütün telsiz sistemleri eğer dışarıdan alınmışsa, radarlar vesaire, yerli değilse, dışarıdan alındıysa, hepsinin gözden geçirilmesi şarttır. Bütün uçaklar, bütün savaş gemileri, bütün füzeler, bütün tanklar, bütün telsizler, elektronik cihazlar, hepsinin içi dışı her tarafı uzmanlar tarafından kontrol edilmelidir. Yanlış, şüpheli bir şey varsa içerisinde hepsi imha edilmelidir. Bu şekilde hiçbir savaşa giremez Türkiye.
İsrail alenen tehdit ediyor ve 3 gün sonra 2 tane uçağımız düşüyor. Yani bunlar gerçekten eski olduğundan mı? Yani evet, 61 yıllık uçak eskidir. Ama ondan mı gerçekten? Yoksa başka bir şey mi var? Hadi o ondan diyelim ya öbürü? Bunların üst üste olması ne ifade ediyor? Yani bu uçak 61 yıllık uçak, evet eskidir. Ama 60 yıllıkken de eskidir. 55 yıllıkken de eskidir. Bu niye 55 yıllıkken düşmedi de şimdi düştü? Niye 60 yıllıkken düşmedi de 61 olunca düştü? Yani İsrail'in tehditleriyle aynı günlerde olması. İsrail adeta mesaj verdi yani. Boş konuşmuyorum, istediğim uçağını havada düşürürüm demek istedi gibi böyle bir ihtimal görüyorum ben. Bütün uçaklar, yolcu uçaklarına varana kadar. Çünkü karşımızdakiler çok alçak ve şerefsiz adamlar. Çocukları keskin nişancılarla kafasından vuran şerefsizlerle karşı karşıyayız. Bunlar yalnız savaş uçaklarını, kargo uçaklarını değil, vallahi normal yolcu uçaklarını da aynısını yaparlar. Yani bu kadar şey nasıl kontrol edilecek bilmem. Ama bütün cihazlar, uçaklar, tanklar, füzeler kontrol edilmezse Türkiye savaşa giremez. Ne olacağı belli olmaz. Bu olaylar kaza bile olsa bu tehlike var. Ben geçen hafta söyledim. Bakın 3 gün sonra da böyle bir olay oldu. Bu tehlike var. Aslında İsrailli yetkili bunu açıkladı, tehdit etti. Ben de o yüzden onunla ilgili açıklama yaptım. Yani tehdit ediyor bizi. Bunların bildiği bir şey var. Yani bunlar bir şey koymuşlar uçakların içine. Belki de uçağı kontrolünü aldı. Yani patlama var diyorlar havadayken patladı. Niye patlar ki uçak havadayken? Yani bir yerine bir patlayıcı yerleştirilmiş gibi. Uzmanlar inceliyorlar tabii, açıklayacaklardır da raporu. Ama bu işlerde siyaset var. Yani gerçek raporu bize gerçekten verecekler mi?
Hakikaten gerçek rapor açıklanacak mı? İsrail'le karşı karşıya gelmemek için gerçek rapor örtbas edilmez inşallah. Eğer arkasında İsrail gibi bir güç varsa inşallah açıklanır. Çünkü bu İsrail daha evvel Suriye'deki Türkiye'nin kurmaya çalıştığı üssü vurdu. Orada mühendisler ve askerler şehit oldu. Türkiye'den hiç gündeme bile gelmedi. Medya hiç gündeme getirmedi. Çünkü gündeme gelirse millet der ki nasıl bunu yutuyoruz? Bizim orada üssümüzü vuruyor, askerimizi öldürüyor, binamızı vuruyor. Hani biz güçlü devlettik, yani bir avuç İsrail'den mi korkuyoruz? Bunun cevabı verilmeli derler diye hiç gündem edilmemesini sağladılar. Biz nereden duyduk? Sosyal medyadan. Sosyal medya olmasa medya hiçbir şey söylemiyor. Bu raporu da gizleyebilirler. Eğer işin içinde bir suikast varsa söyleyeceklerini hiç sanmıyorum. Ama inşallah böyle bir durum yoktur ve varsa da gereken cevap verilir.